Merhaba arkadaşlar, A'rıdan Z'ye kanalına hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Uluslararası Arıcılık Fuarı'na geldik arkadaşlar. Umarım eğlenceli ve bilgilendirici bir video olur. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bayağı kalabalık. Evet, yirmi ikinci Uluslararası Arıcılık Fuarı'na giriş yaptık. Bizi ilk önce makineler karşılıyor. Bal süzme makinesi. Devasa büyüklükte arkadaşlar. Böyle. Böyle makineler var. Merhabalar, kolay gelsin. Bu yeşilin fiyatı ne kadar acaba? iki yüz elli. Diğeri? Tamam. yüz elli galiba, o da iki yüz elli idi, evet. Gayet güzel. Fiyatlar galiba fuar fiyatı olduğu için. Böyle oksalik asit, formik asit. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyim şükür. Dükkanınızdan alışveriş yaptım.
Ne zaman?
İki ay önce. Bal süzme makinesine, bal dinlendirme tenekesinden almıştım.
Kim aldı elektrik?
Eleksiz. Eleğini şimdi gördüm, uğrayacağım yanınıza. Sağ olun. Ben de bundan var arkadaşlar. Bu üç tenekelik. Gayet güzel. Bizim Torbalı'da. Ben Menderes'te oturuyorum. Bu İpek Petek Torbalı'da. İçeriye girebilir miyim?
Tabii tabii, buyurun.
Böyle körükler. İpek Petek arkadaşlar. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben sizin zaten müşterinizim. Menderes'te oturuyorum.
Biliyorum, aynen, hoş geldiniz, sağ olun.
Bir kargo falan mevcut değil mi?
Tabii, e, Türkiye'nin tüm yerlerine kargomuz mevcut. Yolluyoruz anlaşmalı kargomuzla.
İpek Petek yazarak.
İpek Petek, aynen. Körükler, makineler, dinlendirmeler kendi üretimimizdir.
Tamamdır.
Nereye isterseniz gönderim yapıyoruz.
Tamam, süper.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Arıyı birleştirmek için kullanıyorlar.
He, arıyı birleştirmek için.
Arı kokusunu alıyor, birbirine temas yok.
Anladım. Ne kadar abi bunun fiyatı?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Katalog bir şeyin var mı?
Var abi.
Burada böyle ana arıyı hapsediyorsun üç çita olarak.
Abi dur.
Bunlar da ana arı ızgarası. Kat ballıklara ana arı geçip de yumurta atmasın diye genelde kullanılıyor. Genelde değil, o amaçla kullanılıyor. Erken bal almayı sağlıyor. Böyle yemlikler var. Yarım yemlikler. Turbo yemlikler. Ben turbo yemlikleri bayağı beğeniyorum. Hatta almayı da planlıyorum. Turbo yemlikler hem arıyı sıkıştırıyor. Şöyle. Kış için daha mantıklı sanki. Arıyı sıkı tutuyor. Böyle kapak altı yemlikler de var. Hatta delmişler. Direkt örtünün de üstüne, kapağın altına. Bayağı kullanışlı bir şeye benziyor. Yine şöyle geçelim. Burası arı yemi. Fondan şekeri. Zaten biliyorsunuz fondan şekeri ben veriyorum arılara. Arı keki. Yine formik asit. Formik asit varroa ile mücadelede kullanılıyor arkadaşlar. Burada çitalar için bal sandıkları petekli olarak koyabiliyorsun. Kovan altlıkları. Ben de kavak ağacından yapmıştım kovanı. Altlıkları ve kapağı plastik yapıyorum. Hatta arkadaşlar burada bir arılarımız da var. Canlı arkadaşlar. Cam mekanın içinde. Güzel bir görsel aslında. Sakarya İli Arı Yetiştiricileri Birliği'ymiş. Şöyle Sakarya'dan karakovan balları, süzme ballar.
Bal sirkesi.
Vay, bal sirkesi.
Ben yaptım onu bak. Bal sirkesi. Çok güzel.
Nasıl oluyor abi bal sirkesi?
Vallahi böyle tarif etti yaptık.
Hoş geldiniz.
Güzel oluyor yani.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Numan Bey.
Sakarya İli Arı Yetiştiricileri Birliği.
Sakarya İli Arı Yetiştiriciler Birliği, evet. Ne dedik? Ee, arılar olmadan hayat bal gibi eksik dedik. Ee, evet.
Evet, şöyle yazmışlar arkadaşlar.
E,
Memleketlisin galiba değil mi?
her şey bir damla efendim.
Memleketlisiniz.
Evet. Siz?
Biz İzmir'den geliyoruz.
Evet.
Fakat bizim İzmir Arıcılar Birliği'nin hiçbir şeyini görmedik. Biz çıktık oradan bile yani. Bir şey yapıyoruz.
Bir arı ölür, bin çiçek solar dedik. İşte böyle arı yoksa meyve yok, bal yok dedik.
Güzel şey. Ya mikrofona kadar.
Şimdi abi bal sirkesi gördüm orada. Bal sirkesini kısaca anlatır mısın bir?
Evet, bal sirkesi e, baldan yapılan, e, hiç başka katkısı olmayan, e, bir yılda meydana gelen böyle üç tonluk e, Kazanlarda yapıyoruz. E, talep oldukça bu şekilde dolduruyoruz, veriyoruz. Baldan yapılıyor. E, e, sirke, e, bildiğimiz e, sirkenin e, doğal bir hali, bal sirkesi.
Nelere faydası var mesela en çok?
Şimdi bizde doktorluk yetkisi olmadığı için çok bu konulara karışmıyoruz ama e, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yazıyor, Nahl suresinde e, yazıyor, e, şifa vardır diyor. Balın her türünde e, şifa var. Bununla alakalı e, çok çeşitli ballarımız var. E, çörek otu balı, narenciye balı, e, karaçalı balı, e, meşe balı, çam balı, işte yayla balı, keçi boynuzu balı, bu şekilde e, çok çeşitli kestane balı, e, orman gülü balı, orman balı, anason balı, e, böyle çok çeşitli ballarımız var. Yine petek ballarının da çeşitleri var. Balları, ayçiçek balını sade dolduruyoruz. Tek ayçiçek balı. Bu piyasadaki sahtekarlarla mücadele etmek için bu balı uygun fiyata veriyoruz. Ee, ki e, bu e, düşük fiyata ballar satıyorlar ya, onu yüz yirmi beş gibi piyasada veriyoruz. Ee, yani para kazanmasa da o sahtecileri önleme anlamında ayçiçek balıyla alakalı mücadele ediyoruz. Diğer balları da değerinde veriyoruz. Ee, böyle bir e, çalışmamız var. Ee, size de teşekkür ediyoruz. Standımızı e, ziyaret ettiniz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığınız için.
İzmir, İzmir arıcılarına selamlar, saygılar olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bu standımızda da karavan var arkadaşlar. Arıcıların birçoğu kullanıyor. Şöyle iki tane yatak var.
Alo. Ha, merhaba, geldiniz mi? Ee, tamam.
Küçük bir mutfak.
Evet evet biz içerideyiz. Ee, dolaşıyoruz.
Dolapları falan var.
Şu anda e, e, karavanın içindeyiz. Dinleniyoruz.
Burada başka bir tarzda bir tane daha var. Anka Karavan diye ulaşabilirler size.
Evet, evet Anka Karavan.
Yeriniz nerede?
Yerimiz Ankara Akyurt'ta.
Ankara Akyurt.
Fabrikamız orada.
Fiyatlarınız ne olarak geçiyor mesela?
Şimdi şöyle, e, fiyatlarımız iki yüz bin T L artı K D V bu haliyle. E, bir de isterseniz talebinize göre tente, güneş paneli, alttan ocak, e, fırın gibi vesaire şeyler de yapılabiliyor. Onlar ekstraya giriyor. Diğeri ise üç otuz, e, yüz seksen bin T L. Ya bunlar K D V hariç fiyatlarımız. Bu şekilde değişiyor. iki yetmiş boyutunda da var. O da yüz yirmi bin T L. Boyutlarına göre fiyatları değişiyor.
Anladım. Arkadaşlar diğerini de göstereceğim size.
Aynen.
Biraz yoğunluk var.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bu diğerine göre biraz daha küçük. Bunda da yine iki tane yatak var. Dolabı, küçük bir masa.
Böyle burada da dolabı. Evet arkadaşlar, biz Faruk abi ve Yaşar abiyle birlikte geldik İzmir'den. Abi kısaca bir fuarı değerlendirir misin?
Fuar eskisi gibi değil.
Öyle mi dersin?
Katılımcı çok fazla yok. Sadece büyük firmalara var. Diğer arıcı birlikleri dahi yok yani. Eskiden geldiğimiz zaman fuarda adım atacak yer yoktu. Çok değişik standlar yurt dışından şeylerden. Hani değişik çok büyük organizasyonlar vardı. Fakat şu anda hiçbir tane yok. Sadece üç beş tane büyük firma. Ufak tefek de işte arıcılık birliklerinden birkaç tane var. Çok yetersiz bir fuar yani.
Vallahi bakalım önümüzdeki sene nasıl olacak? İnşallah iyiye doğru gider. Her geçtiğimiz yıl kötüye doğru gidiyor gibi.
Ra- ranta döndüğü için iş yani yer kiraları bile yüz bin lirayı bulmuş. Yani gelmiyor. Firmalar gelmiyor. Yet- şeyler gelmiyor.
Fuar videomuz da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenceli ve bilgilendirici bir video olmuştur.
Ya vallahi.
Kendinize çok iyi bakın.